Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S R C belgesi fiyatları ne kadar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte S R C bir belgesi yolcu taşımacılığı uluslararası ve Türkiye'de geçerlidir. Fiyatı on bir bin lira. S R C iki belgesi yolcu taşımacılığıdır. Sadece Türkiye'de geçerli. Fiyatı dokuz bin beş yüz elli lira. S R C üç belgesi yük, eşya, kargo taşımacılığı uluslararası ve Türkiye'de geçerlidir. on bir bin lira fiyatı bulunmakta. Son belge olan S R C dört belgesi ise yük, eşya, kargo taşımacılığı sadece Türkiye'de geçerli. Onun da fiyatı dokuz bin beş yüz elli lira. S R C belgesinin fiyatları bu şekilde. Tabii ki yıldan yıla bu fiyatlarda değişkenlik gösterebilir. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte S R C belgesi fiyatları ne kadar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.